Ya biraz karanlık mı? Ama İngiltere zaten 7/24 karanlık olduğu için yani şu an saat 2. Ama bunu yakarsam da daha mı iyi acaba? Keşke şu an cevap verebiliyor olsanız ya. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben YouTube kanalını açtıktan sonra bana <laughs> çok az miktarda <laughs> mesaj geliyor. İnanamayacaksınız, ben de inanamıyorum ama şöyle bir sıkıntısı var mesajların. Mesajlarda hep şunu görüyorum. Ben aslında şunu yapmak istiyorum ama ailem şöyle diyor. Ben şunu yapmak istiyorum ama işte benim param buna yetmiyor. İşte kariyerim şuna yetmiyor. Benim yaşım şu falan gibi. Yani çok şaşırdığım ve bu konuda konuşmak istediğim mesajlar alıyorum. Şimdi öncelikle ben kendim biraz hayatımda fazla cesaret almış ve hayatını da en güzel dönemlerini bu aldığı cesaretler sayesinde yaşamış biri olarak hem biraz kendimden örnek vermek istiyorum hem de sizin yaşadığınız zorlukların hepsini bizler de yaşıyoruz, ben de yaşıyorum, benim arkadaşlarım da yaşıyor ama biz bir şekilde hayallerimizi yaşıyoruz. Bu videonun amacı da aslında biraz o konuya perde açmak. Çünkü şöyle bir durum var. Arkadaşlar hiçbirimizin ailesi zaten "Aa kızım git git yurt dışına git hadi. Hadi hadi biz bayılıyoruz hatta hiç gelme" falan demiyorlar. Hiçbirimizin patronu al al sana bu kadar para <laughs> sen bir yurt dışına git gel demiyor. Ki ben biliyorsunuz, bilmiyorum izlediniz mi ama ben Mercedes'teki işimi bırakarak buraya geldim. Yani cesaretin tillahı <laughs> burada. Dolayısıyla bu videoyu çekmeye hakkımın olduğunu düşünerek recording tuşuna bastım ve size birazcık bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar sizin istediğiniz, hayal ettiğiniz, mutlu olduğunuz şeyleri kimsenin desteklemesi gerekmiyor. Bir kere bunda anlaşalım. Sizi destekleyen insanlar olacak. Zaten onlar sizin gerçek dostlarınız. Aileniz sizin mutlu olduğunuzu gördükten sonra aileniz de destekleyecek. Zaten aileniz mutlu olsanız da olmasanız da sizi destekleyecek. Şimdi asıl konu şu. Siz gerçekten birilerinden mi? Ya şu saçım beni mahvetti ya. Şuraya mı atayım? Heh. Şimdi şurada bir anlaşalım. Siz birilerinden destek mi görmek istiyorsunuz? Yoksa hayallerinizi mi yaşamak istiyorsunuz? Yani buna bir karar verin bence. Çünkü ikisi aynı anda olması zaten zor. Olursa ne ala ama olmazsa da zaten siz yaşıyorsunuz bu hayatı. Hani kimse bunun Çetelesini tutturmak zorunda değilsiniz. Şimdi ilk olarak ben biraz küçük, yani bir sürü örneğim var. İnanın bir sürü örneğim var ama küçük, ufak tefek konuya bence uyan bir iki örnek vermek istiyorum. Ve nacizane ben neler yaptım ve ne gibi artıları oldu ya da ne gibi eksileri oldu size söylemek istiyorum ki siz de belki şunu dersiniz ya hani evet belki bunu böyle böyle yapmalıyız ya da yapmamalıyız. Ama artık şu oturduğunuz yerden bir kalkın ya, bir kalkın, bir hayatı yaşayın. Hayatı sizin için kimse yaşamayacak arkadaşlar. Şimdi önceki bir iki örnek vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben İstanbul'a taşındığımda benim arkamdan <laughs> neler dendi, tamam mı? Yapamaz, İstanbul çok pahalı, çok kalabalık, ev bulamaz, iş bulamaz, işe girer, işten atılır, yapamaz, çömez, işte daha ailesinin yanında yaşayan biriyken, üniversiteyi de ben bu arada ailemin yanında okudum. <laughs> Yani üniversiteyi dahi ailesinin yanında okumuşken nasıl gidecek de İstanbul'da tutunacak falan. Hani bunların hepsini duyduk. Ben duydum, benim ailem duydu, benim arkadaşlarım duydu. Ama mesela ben buradayken bile hala benim İstanbul'daki evim hala orada duruyor. Hani hala benim. Hani onu da bırakmak zorunda kalmadan buraya kadar geldim. Bunu da şunun için anlatıyorum bu arada. Ben hayatımda hiçbir zaman yaşadığım şeyleri gerçekten paylaşan biri olmadım, tamam mı? Hani gittiğim yerleri, gezdiğim yerleri evet paylaşırım ama hayatımla ilgili şeyleri çok az insan bilir. Burada açığız. Burada zaten Londra'yı ben kendim zor öğreniyorum. Hani beni izleyenler nereden bulacak da görecek de öğrenecek de falan filan, neyse. Şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanlar size, bazen aileniz bile inanmayacaklar. Çünkü benimkiler de diyordu ki sen çok hani bak çıt kırıldımsın yavrum. Yemek yapmayı bilmezsin yavrum. Ama ben şunu biliyordum. Ben kendi evimde yaşamak, kendim kendimi geçindirmek, böyle bir hayat istiyorum ve ben daha büyük bir şehirde yaşamak istiyorum. Daha büyük imkanlar olan bir yerde yaşamak istiyorum. Çünkü ben zaten Ankara'da doğmuştum arkadaşlar. Arkadaşım sen şuraya git o zaman. Tamam. Bu arada zaten ilk amacım kariyer odaklıydı. Yani ben hani İstanbul'a gidersem, orada çalışırsam ve orada gerçekten tutunabilirsem hem kendim için hem kariyerim için çok iyi olacağını biliyordum zaten. Arkadaşlar ben Mercedes'e gireceğimi de biliyordum. Çünkü benim isteğim zaten otomotiv sektörüydü. Bizimkiler dedim ki ben dedim otomotivde çalışacağım. Bu dedim ya BMW olacak ya Audi olacak ya Mercedes olacak. Bu üçüne gireceğim abicim. Yani ben bunu bir kere arkadaşlar kafaya koydum. Bir kere siz ne istediğinizi kafaya koymanız lazım ya. Hani bunu Bunu böyle ya benim annem ister, babam ister değil. Siz ne istiyorsunuz? Özgür mü olmak istiyorsunuz? Yoksa aile hayatı mı yaşamak istiyorsunuz? İşte mezun olduktan sonra evlenmek mi istiyorsunuz? Evinizde nasıl olsun istiyorsunuz? Yani aslında olay bir kere sizin ne istediğiniz. Çünkü siz istedikten sonra hayat en güzel şekilde, en iyi şekilde size nasip ediyor. Ama önemli olan sizin burada ne istediğiniz. Yani siz bir şey istemiyorsunuz. Sadece şunu söylüyorsunuz. İşte ben param bir türlü yetmiyor. Arkadaşlar ben Work and Travel'a bile gidememiş insanım. Bakın ben yurt dışı fan club'tım diyorum ya. Gerçekten Instagram sayfası açsam yurt dışı fan club olurdu ya. Ben o kadar istiyordum. Mesela şu da var. Ben kendi paramla gitmek çok istedim. Kendi kazandığım paramla gideceğimi zaten biliyordum. Mesela bakın ben onu da aklımda koymuştum. Hani şöyle demiyordum işte ben bu parayı şuradan kazanırım bilmem ne falan. Ben dedim benim annem babam bunu ödemek zorunda değil. Beni doğurmuş olabilirler. Bana zaten bakmışlar. Ben zaten yıllarca dershaneye gitmişim. Beni daha fazla okutmak zorunda değiller. Ki isteseydim, öyle de bir aile sahibiyim. İsteseydim bana çıkarıp verirlerdi. Bakın gönderirlerdi de. Ama benim kafa o konuda biraz geride yani. Ben daha farklı düşünüyorum. Her neyse ben yurt dışına nasıl gitmek istediğimi dahi biliyordum bakın. Önceki ne istediğimizi bildik değil mi? Karar verdik. Evet ben şunu yapmak istiyorum. Ben evlenmek istiyorum. Ben çocuk yapmak istiyorum. Ben işte yurt dışında master yapmak istiyorum. Neyse isteğiniz. Buna karar verdikten sonra buna nasıl ulaşabilirsiniz? Ben ne dedim? Ben kendi paramla gitmek istiyorum. O zaman ne yapman lazım Tuğba'cığım? Çalışman lazım. Tamam çalışalım. İlk girdiğim işte çalıştığım yerde kazandığım parayla ben nasıl oraya gidebilirim? Sıfır. <laughs> Sıfır ihtimal. Gidemem. Çünkü Türkiye'deki çalışma şartlarını hepimiz biliyoruz. Gidemem. Peki Tuğba'cığım ne yapmalıyız? İş değiştirmeliyiz. Nasıl bir iş olmalı bu iş? İyi bir iş olmalı. İyi bir marka olmalı. Ya da yaptığım iş iyi bir şey olmalı. Şimdi ben ziraat mühendisi mezunuyum. Zaten kendi işimi yapmıyorum. Yapamıyorum Türkiye'de. Ne yapmam lazım o zaman? Marka değeri yüksek bir yere girmem lazım. Onun için ne yapman lazım? Çok çalışman lazım. Çünkü ben ya bu Mercedes konusu bile arkadaşlar bakın hani dedim ya videonun başında kimse size inanmayacak diye. Ya ben Mercedes'e girdim. Bakın benim ailemde bir tane bile otomotivde olan insan yok. Ya bir tane olmaz mı ya? Bir tane bile yok. Ben Mercedes'e girdim. Duyuyorum tamam mı? Kulağıma geliyor. Nasıl girmiş? Araya birini mi bulmuş? Ya arkadaşım ben sizin ekranda gördüğünüz kadar, aranızda dedikodu yaptığınız kadar basit insan değilim. Kimse öyle değil. Şimdi zaten niyet kötüyse sizin o niyeti iyiye çevirmenizin imkanı yok. Çevirmenize gerek de yok. Bunun için zaman ve duygularınızı harcamayın. Tamam mı? Orayı geçtik. Yapacak bir şey yok. İnsanlar istediğini söyleyebilir. Bu hayatı siz yaşıyorsunuz. Onlar sadece ne yapıyorlar?
İzliyorlar. Yapmak istiyorum. Kimseye bunun hesabını verecek değilim. Tamam mı? Bu kadar. Siz hayalinizi belirlediniz. Kimseye kulak asmadınız. Bunda da okeyiz. Geriye ne kaldı? Buraya nasıl ulaşabilirsiniz? Şimdi çalışıyoruz ama Türkiye şartlarında yurt dışına çıkamıyoruz bilmem ne. Ben bunu biliyorum. <laughs> Ben bunu çok iyi biliyorum da. Burada nasıl anlatabilirim onu bilmiyorum. Her neyse ben işte şirketimi değiştirdim. Otomotiv sektörüne geçtim. Ama bakın orada da nettim. Ben dedim ki ben otomotivde çalışacağım. Çünkü neden? Yani para kazanmak istiyorsam para kazanılabilecek işte giyim sektörü olsaydı bu Gucci olurdu, Prada olurdu, neyse onun için uğraşırdım, tamam mı? Otomotiv için de keza yine aynı şey geçerliydi. Siz de bu noktada para mı lazım? Ailenizden izin mi almanız lazım mesela? O zaman ailenize yatırım yapacaksınız <laughs> arkadaşım. Ya da okulunuzun bitmesi gerekiyor. Bak mesela benim bir örneğim daha var. Okul bitti, işe başladık, para kazandık ama para kazanınca çat diye işi bırakıp gidemiyorsunuz. İşte o parayı denkleştirmeniz gerekiyor vesaire. Günün sonunda ben o istediğim hayallerimin işini daha büyük bir hayalim için yine cesaret ettim, bıraktım. Şimdi bana diyebilirsiniz, diyenler oldu. Bak kızım yapma, bak arkadaşım çok iyi bir yerdesin, yapma. Ama günün sonunda ne dedim size? Bu hayatı siz yaşıyorsunuz. O gün neler yaşadığınızı, ne zorluklar yaşadığınızı psikolojik olarak, manevi olarak siz biliyorsunuz. Ve hayat, istediğiniz hayatı yaşamamak için çok kısa. İstemediğiniz insanlarla olmak için, istemediğiniz yalancı arkadaşlarla olmak için, ailenizle tartışıp onları üzmek, onların sizi üzmesi için hayat çok kısa. Bakın eskiden böyle düşünmüyordum tabii ki. Büyüdüm, olgunlaştım. Ben mesela İstanbul'a gelirken can atarken yani o kadar çok öyle yoğun tempoyla çalışıyordum ve yoruluyordum ki ya diyordum ki hani ya annem babamın evinde kalsaydım da <laughs> tamam mı? O en sevdiğim karnıyarık pilavı yeseydim de kafam birazcık sussaydı. Ama o zaman da işte buraya gelemezdime geliyor olay ve günün sonunda şuna çıkıyor. Siz ne istediğinizi bilir. Onun için cesaret ederseniz hayat öyle bir şey ki size öyle fırsatları, öyle güzel zamanlarda sunuyor ki aklınız almayacak. Zaten bazı şeyleri ben şuna çok inanıyorum. Elinizden geleni yaptıysanız bazı şeyleri artık akışa bırakmalısınız. Çünkü zaten ilahi bir kudret var, anladın mı? Siz ne kadar küçük hesaplar yaparsanız yapın, hiçbir zaman istediğiniz boyutta olmayacak. Çünkü o kadar çok dışta parazitler var ki. İyi anlamda da bakın, kötü anlamda da. Sonuçta biz bu hayatı tek yaşamıyoruz. Elbette birilerinden etkileniyoruz. Bakın ben okeyim bunda. Ama siz elinizden geleni yapın. Çok sevdiğim bir Instagram'da Ünlü mü denir? Blogger mı denir? Birisi var Ece Günay diye. Ecem Günay, Ece Günay. Ece Güney miydi? Orada şöyle bir cümleye denk gelmiştim. Sen değiştiremediğin şeyleri bırak. Sen değiştirebileceğin şeylere bak diye. Ya o kadar doğru ki. Çünkü siz bunu motto haline getirdiğinizde hayat, Allah, evren, dediğim gibi her neye inanıyorsanız, taşa inanıyorsanız o neyse, öyle şekilde, öyle planlanmadık şekilde size onları getiriyor ki ya böyle var ya aklınız almaz. Biz ne yapacağız? Biz elimizden geleni yapacağız. Gerisini Allah'a bırakacağız ya. Bakın bırakıp da olmayan, benim isteyip de çabalayıp da olmayan hiçbir şeyim olmadı. Şöyle olmadı. Benim istediğim gibi olmadı. Almışken şunu açayım. Benim istediğim gibi olmadı ama benim istediğimden çok daha güzeli. O an fark etmediğim, sonrasında mesela İngiltere muhabbeti. Ben aslında farklı hayal ediyordum. Farklı yer istiyordum. Farklı şeyler istiyordum ama hayat bana dedi ki dur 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 bakalım. Senin için farklı planlarım var. Ben çabaladım. Bakın başvurdum. Biraz karanlık oldu ya. O yüzden ışığı açayım dedim. Ben çabaladım bakın. Ben dedim ki Allah'ım bak o kadar masrafa girdim. Vize görüşmesine gittim. Red yedim. Sonra dedim ki ya tamam demek ki burada var bir hayır. Hala tam hayır görebilmiş miyim? Bazen görüyorum, mutlu oluyorum. Bazen depresif oluyorum. Orası ayrı ama şaka bir yana. Bazen de dediğim gibi Allah'a bırakmanız lazım. Yaratana bırakmanız lazım. Elbette ki her şeyin kontrolü bizde olamaz. Gerçekten bakın bu mucizeyi bilen kişiler bu mucizeyi yaşıyorlar. Bu cesareti alan insanlar pozitif düşünüp gerçekten olumsuzlukları olabildiğince hayatından yok eden, hani bu işte çekim yasası, secret mikret muhabbetleri var ya, aslında hepsi buna dayanıyor. Yani siz şu an odada beni izliyorsunuz ya, işte bu kız İngiltere'de gitmiş falan. Bakın ben aynısıydım. Aynısıydım. Ben odamda saatlerce Instagram'da sekmeler açardım böyle. Bakın arda arda 30 tane. Hepsini izlerdim biliyor musunuz? Yani <laughs> nereden nereye geldiğimi bir bilseniz, neler yaptığımı, neler yaşadığımı gerçekten sadece burada görünenin olmadığını bilseniz, keşke size şunu söyleyebilsem. Gerçekten hayal ettiğiniz her şeyin günün sonunda bazen benimki gibi 10 yıl sonra Olsa da hani gülüyorum falan ama böyle hep gerçekten her yıl şey hayalim vardı ya, ben kesin bu yıl gideceğim falan deyip böyle inanırdım, tamam mı? Sonra bir bakardım Work and Travel'ı kaçırdık, <laughs> Erasmus'u kaçırdık çünkü olmadı yani. Sonra ama şunu düşündüm, dedim ki Tuğba zaten senin isteğin ailene hiçbir yük olmadan yurt dışına gelebilmekti. Yani aslında benim zaten hayalim şu an olmasıydı. Sonra ben bunu düşününce ve aydınlanınca dedim ki ya evet ya, aslında checklistimin arasına bu da yerleşti. Ya benim o kadar çok böyle yaşadığım, birazcık cesaret etmeniz gerekir ama biraz o kumarı oynamak gerekir biliyor musunuz? Bu oyunu oynayıp ya ben mesela ikinci işime girmeden önce ilk işimden ayrılmıştım. Yani bu Mercedes'i bulmadan önce ilk işimden ayrılmıştım mesela. O kadar mutsuzdum ve nefret ediyordum ki dedim ki kendime Tuğba bulacaksın ya. Sen istediğin işi bulacaksın. Çünkü sen çalışmayan, işte konu iki lafı bir araya getiremeyen, yani niyet de burada önemli. Kötü niyetli bir insan değilsin. Elinden geleni yapıyorsun, görüşmelere gidiyorsun, o oluyor, bu oluyor. Buna niye devam etmek zorunda kalasın? Bakın yemin ederim ben Mercedes'e girmeden önce bir önceki işimden ayrılmıştım. Ve elimde böyle bir dayanağım bile yoktu. Yani beni alıp almayacakları belli değil. Zaten oraya girmek gerçekten 2-3 ayınızı alıyor. 50 tane sınava giriyorsunuz. Ama bakın yine ben kendime güvendim. Ve dedim ki halledersin ya. Ya bir şey ne olabilir en kötü? Bakın arkadaşlar, çok zora düştüğünüzde, çok şey olduğunda ya deyin ki canım sağ deyin ya. Ya sizin canınız sağ olsun. Bakın gerçekten bana bunlar çok söylendiğinde ben anlamadım. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kimse size inanmayacak. Siz yaptığınızda aa bak ne kadar güzel. Bak yurt dışına gitmiş ne kadar güzel. Bak ne güzel işe girmiş. Bak ne güzel para kazanmış. Bak ne güzel işte tatile gitmiş. Size bunları söyleyecekler ama bunları siz yaşarken kimse inanmayacak. Bakın çok gerçekten çok açık şekilde söylüyorum. Ben İstanbul'a gittiğimde çok yakınım dediğim İstanbul'da yaşayan insanlar bir kere bile arayıp bana nasılsın, iyi misin dahi demediler. Bunların içinde akrabalarım da dahil bakın. Bazı akrabalarım yani. Anlatabiliyor muyum? Siz ne istediğinizi biliyorsunuz. Bir şey için, bir amaç uğruna bunu yapıyorsunuz. İşte ben işimi bırakamam. Ben işte yaşım şöyle, işte param çıkmıyor. Ya arkadaşlar bunlar gerçekten sebep değil. İnanın bana. Gerçekten sebep değil. Çünkü siz zaten niyet ederseniz ve ben bunu başaracağım derseniz o ihtimaller size zaten geliyor. Bir anda bir iş teklifi gelir. Bakın bir anda bir yerden bir para gelir. Gelir arkadaşlar. Siz sadece lütfen elinizden geleni yapın. Evet belki gerçekten para çıkmıyor olabilir. Biliyorum yurt dışına çıkmak, yani ben zaten bunu en iyi bilenlerden biriyim. Şu an Pound'la savaşıyorum burada. Eğer baktınız gerçekten elinizden gelen budur. Belki de sizin için yazılmış olan farklı bir deneyim vardır. O zaman da bırakmanız gerekir zaten. Belki de gerçekten deneyim yurt dışı değildir ya da ne bileyim işte ne için bunu dinliyorsanız, ne için bunu konuşuyorsak belki de sizin için iyi gelen şey o değildir. Ama bunun da bilincinde olmak lazım. Bunun da hani rahatlığında olmak lazım. Lütfen bu söylediklerimi böyle ben tabii anlatırken çok kolay anlattım. Ama yaşarken <laughs> hiç öyle kolay değildi. Hala ya ben hayatımda gerçekten olabildiğince her ne kadar beynimdeki düşünceler susmasa da benim bu bilince gelmek gerçekten çok uzun <laughs> zamanlar aldı. Evet, siz öncelikle benim bu söylediklerimi bir düşünün. Ne istediğinize karar verin. Kendinize inanın, güvenin. Dışarıdaki kötü seslere kulağınızı tıkayın. Deyin ki ben kendimi biliyorum. Ben gücümü biliyorum. Ve bu gücü benim biliyor olmam yeterli. Kimsenin sizi arkanızdan itmesine gerek yok. Tabii ki ailenizin, sevdiklerinizin önerilerine kulak verin. Sizin göremediğiniz, sizin bilmediğiniz yerler mutlaka olacaktır. Onlar size yardımcı olacaktır. Ama günün sonunda onları dinlediğinizde de kararı verecek olan, doğruyu görecek, aa evet evet aslında onlar doğru söylüyor diyecek veya demeyecek olan kişi sizsiniz. En azından dersiniz ki denedim, yaptım, olmadı ama ben şuna çok inanıyorum. Eğer istediğiniz şey zaten sizi mutlu edecek, sizin için hayırlıysa öyle veya böyle sizin önünüze geliyor. Lütfen kendinizi bunun için hayattan soğutmayın. Yani hayata stop tuşu vermeyin gerçekten. Hayat bunun için çok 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 kısa. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese dinlediği için çok teşekkür ediyorum. Umarım herkesin hayallerine kavuştuğu çok huzurlu bir yıl diliyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.